Hele hadi selam, ben Ali İhsan. Bugün Minecraft Skyblock, bugün Uçan Adalar'ın yepyeni bir serisiyle karşınızdayım. Oraya hiçbir yapılacak şey yoktu. Ama burada daha fazla var. Ha, kaydetme logosu da çıktı. Arkamda da pelerinim. Dönenene. Ve videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve dilerseniz artık başlayalım. Heh. Videoya. Burada chest var. Maden. Of, çok tehlikeli bir yer. Ne vermiş? 16 kurabiye. Şuraya koyacağım. Kemik tozları. Aa, cobblestone generator da yapabiliriz. Şu lavlar ve su. Normalde hep buz oluyor. Bak istiyorum. Bu redstone. Bir dakika. Ya daha yeni başladık. Hileler kullanıyorum. Kusura bakmayın ama eğer istemiyorsanız yapabilirim. Çünkü yatak yok. Yatak ve yağmurlar yağıyor. Kapatmak zorunda kalıyorum. Elmas mı? Yok. Zümrüt. Bir dakika. Videolardan elmas. İlk hayırlısıyla bir başlayalım ya. Başlamadan her şeyi yaptık. Her zamanki gibi Minecraft olayı, kırıyoruz ağacı. Evet, kır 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 kır. Söyleyecek olmak istersen ben mobilde oynuyorum. Şu ortadaki şeyi ben yaptım. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Oha! Elmas. Dedi değil. Mutlarını yaptı. Her neyse ama burada çıkmak için merdiven koymuş. Niye? Üşenmiş galiba. Ya blok koymakla üşenmiş, sonuçta kendisi yapmış. Çubuk.
Burada mantar adası var. Burada mantar adası var sanırım. Aa, burada da mantar adası var. E zaten Minecraft'ta bunlar var. Şurada bir şey var. Oo, burası daha da çeşitli. Orada kahve fincanı vardı. Lan <laughs> bu ne? Ben lütfen bunu bilenler yorumlara yazsın. Yo, mantar değil. Aşağıya bakacağım bir de. Buradan atlasam düşer, hasar yermeyeyim. Yermişim. Ben yok, aşağılarda ada yok. Direkt 5 level'la başladık. Bir tane crafting table. Crafting table'ımızı da şuraya koyalım. Gelelim. Bir tane çubuğumuz çok fazla yok. Neredeydi şimdi? Bir tane çubuk yapacağım. Ne yapmamışım? Şunu altına doğru ya, tahta yok. Çubuk alalım. 5 tane oldu. Şimdi yok, kazma lazım. Ne kılıcı ya? Kılıca hiç gerek yok ki. Bir tane kazma alalım. Tamamdır. Artık madene gidebiliriz. Burada aha, bu fidanlar bizim için çok değerli. Şimdi onlara ağacını istemiyorum. Tarla da yapabiliriz. Haydi. Zaten videoya başladığımızda yağmur da yağmıştı. Üstüne üstelik yine yağdı. Şimdi buradan biraz taş alalım. Bu arada bunun altı boş değil de şimdi basarak tutacağım. Ama oradan alırsak da çıkamayız. Ne değilmiş. Evet. Şu anda çok fazla görüntüye önem vermiyorum ve niye shift'e basarak gidiyorum? Buradan da bir alabiliyor muyuz? Sağ bastık, tamam. Şimdi neredeydi? Taş kazma yapalım. Şuradan demirleri almak istiyorum. Aa, 3 tane demir var. Tamam. Hatta 4 ama orası tuzak. Burası da tuzak. Yok, tuzak değilmiş. Ama ben yine de bu boşlukları kapatmak istiyorum. Çünkü içimde bir his oluyor. Oraya düşersin, o düşersin diye bana fısıldıyorlar.
Evet, yine kaydediliyor logomuz. İki tane taş almak istiyorum. Daha elmas. Elmaslarla bir tane kazma yapacağım. Kılıçları taştan yapacağım kılıç. Onun zenginiz, altın elmas. Bir de zümrüt olacaktı. Tam olacaktı. Niye ben shift'e basarak gidiyorum? Bence yeterli taşımız vardır. Tamam, aldık. Şimdi koş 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 koş. Çık çık. Geldiler, beni buraya attılar. Hır. Ama bir tane daha da fidan. Fidanı da bir alalım. Fidanı da öbür tarafa koymak istiyorum. Evet, şimdi bir tane fırın yapalım. Evet, fırınımız hazır. Bir de iki tane şey kalıyor bu ikili. Fırınımızı alalım. Tak koymam. Evet, çok şanslıyız. Hiç de acıkmadık. Burası bizim maden ocağı. Ve kömürleri koyup demirleri koyacağız. Evet. Ben niye cobblestone generator yapmadım? Boş ver. Oradan taşları alırız, koyarız. Çünkü onlar şuraydı. Hatırladığım kadarıyla böyle bir yer vardı. Eğer olmazsa Game Mode'dan yapacağım. Mecburi olarak. Nasıl koydum ben o suyu oraya? Yanlışlıkla su koydum. Lav koysaydık doğru olurdu. Toprak alalım. Tohumun yerine alıyor. Şekildeydi. Nasıl yapıldığını unuttum. Ama şu şekilde bir şey vardı. Buraya suyu koyduk. Yok, lav buraya koyduk. İşte akar. Şuraya gelir. Şuraya su koyarsak eğer. Yok. Şuraya kıracağız. Mor.
Buraya kapat. Düştük. Bir de altımız boşluk olsaydı ayvayı yedik. Ama Allah'tan game için ben önce çalalım ve gece oluyor sanırım. Yoksa bana mı öyle geliyor? Evet. Gece oluyor. Az kalsın aşağı düşüyordum. Sürekli olmaz zaten. Şuraya. Buraya kıracağız. Su buraya aktı. Ne olmaz diye ben buraya da kırmak istiyorum. Daha koyacağız. Aha, doğru yaptık. Doğru yaptık. Şimdi bunu görmezden gelelim. Alt tarafı bir tane lav alacağız ya. Kızmayın. Neredeydi lav? Hı. Umarım kızmamışsınızdır çünkü bu gerekliydi. Ben vallahi lan yanıyorum. Hüf, hüfleyin. Ne oldu ya? Anam craft table yakacak. Söndür. Hüf. Hüf. Şuraya blok koyacağım. Evet. Bu mecbur eğer gelip yatak bulursam yapmayacağım. Ve ben bu şeyle çok zor oluyor. Şu arkadaki şeyle. Bakın. İstediğim tarafa koyamıyorum. Ayarlara gireceğim. Dokunma. Kumanda kontrollerini kapattım. Aha. Bak şimdi ben buna alışmışım ya. Sen ne pişiriyorsun orada? Kaç tane demirimiz var? 4. Demir kazma yapalım. Ve elmasları alalım. 1, 2, 3. Bu kadar mı? Ha, bir de dışarıda vardı. Bu içeridekiler ya dışarıda vardı diye hatırlıyorum.
Kıralım. Yokmuş. Ama vardı ya. Değil mi? Herobrine. Bir dakika bir bakalım. Var var, evet varmış. Ama uzakta. Bence bu bize yeter. İsterseniz videomuzun da bir sonuna gelelim. Birazcık hile gibi şey oldu. Kusura bakmayın. Ben bu açıda oynamaya çalışacağım. Çünkü şey oluyor. Nasıl desem da yani ben bu yuvarlığa alışmışım. Ya gelip Minecraft'ı indirenler için söyleyeceğim bir şey var. Şu kumanda kontrollerini açın, o şekilde oynayın. Bu şekilde yapanlar kumanda kontrolleriyle oynayamıyor. Ama kumanda kontrollerini açan bunlar için, onlar için çok kolay geliyor. Bilmiyorum ya da bildiğiniz gibi yapın. Sonra da ben size karışamam. Ve dilerseniz artık videomuzun sonuna gelelim. Şimdi bir kalkalım. Animasyon. Nasıl geldi bu? Anam, paralı animasyonu aldım. Çok sevdim ben bu animasyonu. Yapacağım lan hayal. Di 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 di. Heh. Dur bir dakika. Heh, evet, alkışlayalım. Videoyu alkışlayın, beğenin. Beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kalın. Bay bay. Dur, olmadı bu. Ha. Normalde 4 tane vardı. Yakalım. Görüşürüz. Hoşça kalın.